Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. A, B, C, D, E, B birer üçgen. D, B, A 60 derece, 40 derece falan filan verilmiş. Buradaki açılar birbirine eşit. Alfa açısı nedir diye bize sormuş. Hemen buraya ters açılardan 40 derece diyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela burası A diyebilirsiniz. Noktalı açıya. O zaman burası da ne olacaktır? A olacaktır. İki tane iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan bir dış açıya. Burası ne olur? A artı 40 olur. İki tane iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan bir dış açıya eşit olacaktır. A artı 40. Büyük üçgende üçgenin iç açıları toplamı 180 derece dediğiniz zaman ABC üçgeninden bahsediyorum. Büyük üçgen dediğim zaman 2A eşittir 80, A eşittir 40 olarak karşımıza çıkacaktır. Yine dikkat ederseniz şu üçgene baktığınızda A ile 40'ın toplamı alfa eşittir. İki tane iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. O zaman 40 artı 40 eşittir alfadan. Sizden istenen alfayı 80 olarak rahatlıkla bulmuş oluyorsunuz. Üçüncü sorumuzu, bu soruların hepsini çözeyim size. Üçüncü sorumuza baktığımız zaman yine şu noktalı açılara A, A diyeyim, çizgili açılara da B, B diyeyim. Bunların eş olduklarını görüyorum. Dikkat ederseniz arkadaşlar, bir üçgende iki tane iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. O zaman 25 ile B'nin toplamı A'ya eşit olacaktır. Buralara hemen A yerine B artı 25 diyebilirim. Öyle değil mi? B artı 25 diyorum. Yine AEC üçgenine baktığınız zaman, AEC üçgenine baktığınız zaman, yani şuraya baktığınız zaman şu teta ile B'nin toplamı, teta ile B'nin toplamı şuraya eşit olacaktır. Öyle değil mi arkadaşlar? Şuraya eşit olacaktır. Teta artı B eşittir. İki tane iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan bir dış açıya. Neler var o dış açılarda? 25 var, B var, bir tane daha 25 var. Eşitliğin her iki tarafında B'ler gitti. Teta eşittir 25 25 daha 50 olarak karşımıza çıktı. Bu da demin verdiğimiz dördüncü özellikten çözebileceğiniz bir soru arkadaşlar. Neydi dördüncü özelliğimiz? İki tane tabii iç açıortay olması gerekiyor. İç açıortay olduğu zaman bu açılar da aynı yöne bakacak. O zaman x açısı 50 artı 100 bölü 2'den 75 derece olarak karşımıza çıkmış oldu.
Burada da aynı kuralı uygulayabilirsiniz. İkinci soruda da değişen bir şey yok. Şu ikisini kullanıp buraya bulursunuz. Sonra bu ikisini kullanıp x'e ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz yapabilirim. X ile 135'in toplamı, x ile şuradan baktık kuralı uyguladığım zaman x ile 135'in toplamının yarısı buraya eşit olacaktır. Yani x artı 135 bölü 2'dir burası. Yine şuradan baktığımız zaman şu ikisinin toplamının yarısı şu x'e eşit olacaktır. Yani x eşittir x artı 135 bölü 2 artı 75 bölü 2 diyebilirsiniz. İçler dışlar çarpımı yaptığınız zaman 2x eşittir x artı 150 135 daha 285 bölü 2. Buradan 4x eşittir x artı 285. 3x eşittir 285 olur. X eşittir 95 derece olarak bulunmuş olacaktır. Diğer soruyu da aynı bu yolla yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Beşinci özelliğimizle ilgili sorularımız. İki tane iç açı ortayın oluşturduğu açı 90 artı 3. açının yarısına eşit demiştik. O zaman BDC açısı iki tane iç açı ortay oluşturduğu için BDC açısı alfa dersem 90 artı 70 bölü 2. 70 bölü 2 35, 90 ile topladığım zaman 125 derece olacaktır. BAC açısı kaç derecedir demiş. I bakın ne demiş? Burada açıortayları göstermemiş. I ABC üçgenin iç teğet çemberinin merkezi. İç teğet çemberinin merkezi arkadaşlar iç açıortaylarının kesim noktasıdır. O yüzden bunlara direkt olarak I'yi gördüğümüz zaman I iç teğet çemberinin merkezi dediği zaman B açısına ve C açısına iç açıortayları kondurabiliriz. Buradan o zaman bizim özelliğimize geldi. Beşinci özelliğimiz 130 derece neye eşittir? 90 artı şuradaki açının, buraya da x diyelim, 90 artı A bölü 2 idi. Buradan 130 90 çıkarttığımız zaman 40 eşittir x bölü 2. İçler dışlar çarpımından bizden istenen buradaki açıyı hemen 80 olarak bulmuş olacağız. BDC açıortay aynı soru. Bunu yaparsınız. Şuraya yazayım. 3x eksi 10 eşittir 90 artı 2x artı 20 bölü 2. Dikkat ederseniz buradaki ikileri sadeleştirmiyorduk değil mi arkadaşlar? Toplama ve çıkarma varsa sadeleştirme olmuyordu. 2x artı 20'yi her ikisini de 2'ye böleceğiz. Yani buraya x artı 10 yazabilirsiniz ancak. İkileri sadeleştirmeyin sakın. Oradan çözersiniz artık. Dördüncü sorumuza baktığımız zaman ABC üçgen, DABC üçgenin iç teğet çemberinin merkezi. Yani bunlar yine iç açıortay oluyor arkadaşlar.
2x eksi 30 olduğunu x'in alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamı nedir diye bize soru sormuş. Biliyorsunuz bir üçgende iç açıları toplamı 180 derece. O yüzden şu 2x eksi 30 mecburen 180'den küçük olacak. Başka çaresi yok. Bu burada dursun. Belki düzenleyebilirim. 2x küçüktür 210. Eksi 30'u öbür tarafa attığım zaman buradan x küçüktür 105 olsun. Bir de 5. özelliğimizden iç açıortaylarının oluşturduğu açı, yani 2x eksi 30 neye eşitti? 90 artı 3. açının yarısına. 90 artı 3. açının yarısına eşit olduğuna göre bu demek ki bu 2x eksi 30 90'dan daha büyük. Çünkü 90 artı a bölü 2. A açısı 1 derece bile olsa 1 bölü 2'den yarım bir derece gelecektir. 90,5 olacaktır. Yani 2x eksi 30 ne diyebilirsiniz hemen? 90'dan büyüktür diyebilirsiniz. Buradan 2x büyüktür ne olur? 120. X büyük olacaktır 60. Bu ikisini beraber düşündüğümüz zaman x 60'tan büyük, 105'ten küçük olacakmış. Ne istemiş bizden? X'in alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamı. X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri 61, en büyük tam sayı değeri de 104. Bunların toplamı da 165 olarak bulunmuş olur. B, D, D, C dış açıortay. Dış açıortaylar biliyorsunuz bu sefer neydi? Dış açıortayların oluşturduğu açı 80 derece. 90 eksi 3. açının yarısı. 90 eksiydi bu sefer, dikkat edin arkadaşlar. O yüzden bunu bu tarafa, onu bu tarafa attığım zaman benden istenen A açısının 20 derece olduğunu rahatlıkla söyleyebiliyorum. Burası da dikkat edin şekli değiştirmişler. Bu şekli birinci şekli biraz 90 derece döndürmüşler arkadaşlar. Neyi istemiş bizden? ADC açısını, yani dış açıortaylarının oluşturduğu açı. Dış açıortaylarının oluşturduğu açı x diyelim. O x açısı ne olacaktır? 90 eksi A bölü 2 olacaktır. Yani 90 eksi A açısı da bizim burada A açısı yerine B gelmiş. Şurayı B yapalım madem. 60 bölü 2, 60 bölü 2 30, 90'dan çıkarttığımız zaman 90 eksi 30'dan 60 derece gelecektir. Bu da aynı şey. Özelliği kullanıyorsunuz. 6. özelliği kullandığınız zaman dış açıortayların oluşturduğu açı 90 eksi 2x artı 40 bölü 2 olacaktır. Sakın buradaki ikileri sadeleştirmeyin.
Ve buradaki eksiliğe dikkat edin. Eksilik bütün kesirin önünde olduğu için hem 2x'i hem de 40'ı ilgilendiriyor. 2'ye böldüğünüz zaman her ikisini de bölmek zorundasınız. X artı 20 olur. Parantez içinde yazın çünkü burada eksilik var arkadaşlar. Eğer eksilik olmasaydı parantez içinde yazmanıza gerek yoktu. Ama eksilik olduğu için parantez içinde yazmaya özen gösteriyorsunuz. Buradan 3x eksi 10 eşittir 90 eksi x eksi 20. 4x eşittir 70. Buradan 10 geldi. 80. X eşittir 20 olarak bulunmuş olacaktır. Evet. Son örneklerimizi de yapalım. Bir iç ve bir dış açı, son özelliğimiz, 7. özelliğimiz bir iç ve bir dış açının oluşturduğu açıdan bahsetmiş. Bir iç ve bir dış açının oluşturduğu açı üçüncü açının yarısına eşittir. Üçüncü açımız 60 derece olduğuna göre yarısına eşit olacaktır. Buna baktığınız zaman ABC üçgen D noktası ABC üçgenin dış teğet çemberinin merkezi. Dış teğet çemberinin merkezi arkadaşlar bir üçgende iki tane dış açı ortay ile bir iç açı ortayın kesişim noktasıdır. İki tane dış açı ortay ile iki tane dış açı ortay ile bir iç açı ortayın kesim noktasıdır. Demek ki bunlar dış açı ortay, burası da iç açı ortay olacaktır arkadaşlar. Bizden ne istemiştir? X'i sormuş. X kaç derecedir diye sormuş. Bunlar 40 derece diyorsunuz. İki tane dış açı ortay, bir tane iç açı ortayın oluşturduğu açı. O zaman şuraya bakın. Şu A açısına 40 40 dedik ya 80. Buraya ne kaldı? 180'den çıkarttık. Doğru açı burası. 100 derece kaldı. Şekle dikkatlice baktığınız zaman ben isterseniz o şeklin bazı kısımlarını çizmeden size çizeyim. Şöyle bir tane iç açıortayla bir tane dış açıortayın oluşturduğu şöyle iki çizgili, şurada da bir çizgili, şurası x, burasında 100 derece buldum. Dış açıortaydan yazmıştım. İki tane, bir tane iç ve bir tane dış açıortayın oluşturduğu açı üçüncü açının yarısına eşittir. Yani 100 bölü 2'den kaç derece olacaktır? 50 derece olarak karşımıza çıkacaktır. Mesela burada da arkadaşlar bir iç bir dış açının oluşturduğu açı üçüncü açının yarısına eşit olacağı için burası 70 derece olacaktır. Sonra ne yapacaksınız? Şu üçgeni alacaksınız. Ben size yeniden onu ayrı bir şekilde çizeyim. Daha rahat görün.
Bunu aldınız. Burası 70 derece. Şurası 4x artı 5. Şu iç açıortay. Burası da iç açıortay. Bu sefer 5. özelliğimizden iki tane iç açıortayın oluşturduğu açıdan bahsediyoruz arkadaşlar. Oradan yola çıkarak devam ediyorsunuz. Yani 4x artı 5 eşittir 90 artı 3. açının yarısına. Buradan 4x 5 olacak burası. 4x artı 5 eşittir 70 bölü 2 35, 90 ekledik 125, 4x eşittir 120, x eşittir 30 olarak bulunacaktır. Yine D noktası dış teğet çemberinin merkezi olduğuna göre şurası iç açıortay olacaktır arkadaşlar. Şöyle gösterelim karışmasın. 15 derece olacaktır. Ve bir iç açıortay ile dış açıortayın oluşturduğu açı üçüncü açının yarısına eşittir. Yani mesela buraya kaç derece diyebilirsiniz? 40 derece diyebilirsiniz. Bizden neyi sormuştur? X'i sormuştur. 80 derece tam açı, doğru açı olduğu için buraya bu x'ine 100 kalacaktır. 100'ü de iki eşit parçaya böldünüz. 50, 50. Şu üçgenden hemen bulalım. Rahatlıkla bulabiliriz. İç açıları 15 derece var, 80 var, 50 var, x var. Toplamı 180 olacaktır. 145 artı x eşittir 180. Buradan x eşittir 35 derece olarak bulunmuş olacaktır. Bugünkü dersimiz burada bitmiştir. Konuya devam edeceğiz.